Fakirim ya. Keşke bir tane zengin olsa ya. Ya bir dışarıya. Ah, canım acıyor ya. Aa, orada bir şey var. Hemen koşmalıyım. Aa, aa. Hı, hı, hı. Tık tık tık. Tık tık tık.
Geliyorum. Mo.
Ben
Kimsin sen?
Para verir misin?
Hayır, git evimden. Senin lanet olası pislik.
Seni sikeceğim bir gün görürsün.
Git evimden.
Git.
Git artık evimden.
Aa, tamam.
Git. Git artık evimden. <laughs>
O görür o. O görür o. O görür. Akşam olunca onu sikeceğim. Ah, sonunda akşam oldu. Onun evine gidip soymalıyım.
Ben de burada biraz televizyon izleyeyim.
Ah, dur, ah, bir yorgunluk tuttu ya. Ah, ne oldu bana ya, başım geçti. Şunun evine gitmeliyim hemen. İnekler de duruyor burada. Haram yiyor herhalde burada. Domuz falan koymuş.
Ay, biraz yatayım ben de ya.
Ay. Adam yürüyemem. Hemen kaçmalıyım. Amına sikeyim fakir atıyor.
Çok fazla uyumuşum. 2 tane almıştım.
Hayır.
Hayır. O fakir çaldı kesin. Amına koyacağım.
Ah, yatayım bari ya. Ah.
Sen mi çaldın itemlerimi?
Ya hayır, ben bir şey yapmadım ya. Git başımdan, zaten fakirim ben diyorum ya. Ah.
Çabuk itemlerimin yerini söyle. Yoksa senin katliamını çıkartırım.
Vallahi ben bilmiyorum. Bir kere camdan bir tane baktım. Uçan domuz gördüm.
Öldüreceğiz seni.
Ya abi ben yapmadım. Uçan domuz çaldı amına koyayım.
Aç envanteri. Bütün her şeyi dök.
Al amına koyayım al. Tek bu var. Al bunu da buraya koyayım. Başka yok amına koyayım.
Tamam. Seni bir daha buralarda görmeyeyim. Çek evine git.
Fail bir arkadaşlar. Ah, yatayım da biraz. Ah. Aa, hemen sabah oldu amına koyayım.
Bir şey kalmamış.
Bu fakiri gidip hemen öldürmeliyim. <clears throat> Sen sırada çıkar. Çıkar. Ben yatakta karı. Koltukta koltuk. Şunu gidip de evine bakayım da duyduğuma göre karısını sikiyormuş. Hemen gidip bakalım. He pislik.
Hayır pislik. Hayır.
What the fuck? Ha ha ha. Geberdim. Evet arkadaşlar. Bu, Zengin ve fakir bölümünün birinin sonuna geldik. Yanında Ertuğrul vardı değil mi?
Evet. Ama yine de öleceksin sen. Fucking bitch.